Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber PUBG Mobile'de Toki'ler atlayışımızı gerçekleştiriyoruz. Normalde Rozo'ya iniyordum. Lan bir baktım herkes Toki'ye gidiyor. Dedim ben de en iyisi bir Toki yapayım. Geç atladık o yüzden. Ama her binaya şu anda bir squad atlıyor abi. Ona eminim yani. Aşırı kalabalık, bakalım neler olacak. Bu Toki'lerde loot olmuyor ya. Ben ondan atlamıyordum normalde. Ama bayağı geleni var ya. O DP. Tamam, DP ile oynarım abi. Tamam. Tamam. Aa, camda. Hala bekliyor orada. Tamam. Bir bomba deneyeyim oraya. Yemedi. Hadi. Tamam. Hemen loot'unu atalım abi şunu. Hemen bir yerlere basalım. İğne deliği misin be? Tamam. Squatlar. Benim açı değiştirmem lazım ya. Burası çok kötü. Önümdeki diğer kamyonda. Onlar gelsin ya, burada bekleyeceğim. Tamam, burası iyi. Geliyor. Geç sıktık, geç sıktık. Of.
Oh no, where?
وينه؟ ماني شايفه.
Gel hadi.
كمشته كمشته.
Tamam.
اخ.
Ah deme, oh delik son çok de. Hadi bakayım.
تعال تعال، هو عندي عندي عندي، تعال. تعال جوا، تعال عندي. اتجاك غير.
Yat aşağı be. Tamamdır abi. Çatıda. Basayım mı? O da aşağı atladı. Tamam. Lan tekmiş bu ya. Tamam. Biri düştü. Aga be. Açık kaldım, önümü sislemem lazım. Tamam. Hemen onun bir loot'unu atalım abi. Yok artık. Ona kar deneyeceğim. Yat aşağı. Lan. Allah'ım. Dünyanın en şanslı çocuğu olabilir. Tamam. Aa, mermi yok. Lan. Harbi sıçtık, mermi yok. Ya oğlum nasıl yemiyorsun? Hayda. Bir de siz squat olun da bir.
Aha bak. Ondan mermi almam lazım abi. Nasıl gideceğim? Hayda. UMP'yi mi alayım? Yapacak bir şey yok. Aa, buggy. Lan. Hay elimin ayarını. Tamam. Ya öbür gün de öbür çocuk aldı ya. Tamam. Kankam sen ölme. Çocuğun ölmeye niyeti yok ya. Oy, güzel giydirdi. Bekle. Tamamdır. Şimdi bundan direkt mermi almam lazım abi. Tamam, AK'yi alalım bari ya. Fişek. <laughs> M24 M4 çok iyi abi. Bir saattir seni arıyorum ben. Tamam. 20 kill 8 kişi. Çok iyi abi. Let's go. Aa, karşıda biri var. Tamam. Nasıl ölmüyorsun be? Kanka direkt basacağım. Basalım ya. Haydi bakalım. İnşallah squatlardır. İki tane araba var. Ya al bakayım, şunu da girmedi. Tam şu köşede. Düştü. Düşmedi. Tamam.
Oo, 6x. Tamam kanka. Gördüm. Adamın bir canı var şu anda. Aha, arkadan araba geldi. Tamam, bir yedi. Nasıl? Yat aşağı be abi. Yalnız bayağı iyiydi ha. Bayağı zevk aldım şu an şu fight'tan var ya. Ondan da eline sağlık. Çok iyiydik be abi. 25 kill, 3 kalan. Bu arada fişeği de fantezi olsun diye attım. Bir ihtiyacımız olduğundan değil. Şuraya da bir sis atayım. Şimdi bu önümüzde bir tane adam vardı. M24 attı. Onu bulacağız abi. Ha, buldum. Kanka görünmezsin lan sen. Hiç görünmüyorsun ha. Nasıl becerdin onu? O kaleden attı büyük ihtimal değil mi? Nerede acaba? Burada mı? Lan tepede mi? Nerede? Lan! Oğlum yerde yatıyormuş. Vallahi görmedim. Bak bak bak. Allah'ım ya. Allah'ın nubu ya. Allah'ın nubu ya. Allah'ın nubu ya. Ya abi bu sona kalanlar hep noob oluyor ya genelde. Böyle bu yüksek killi maçların sonundaki oyuncular genelde hep noob oluyor abi. Neden biliyor musunuz? Çünkü iyi oyuncular hep kalabalık yerlere atlayıp ölüyorlar. Mesela şu anda kalabalık yerleri temizledim ya. Sona kalan oyuncular da böyle yatanlar, pusanlar hep öyle oluyor. Ve ben bunu hiç sevmiyorum abi. Zaten bu yüzden amacım hep sona kalmak değil, iyi fightlar çıkarıp yüksek kill almak abi. Win alma gibi bir amacım olmuyor yani hiçbir zaman. Bak görüyor musun? Bu da noob'tu mesela. Bu da yatıp pusanlardan biriydi. Her Allah'ın günü arkadaşlar 20 kill üstü video atıyoruz. Bence bir like'ı hak ediyoruz arkadaşlar. Kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olursanız da gerçekten bizi çok mutlu edersiniz. Bir sonraki videomuzda yani yarın 12.30'da görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Seviliyorsunuz.